Evet. Günlerden cumartesi. İnceden Bayburt'ta kar yağıyor. Evet, bakalım meymenet neydir? Selamın aleyküm. Hoş geldiniz. Ahmetciğim hoş geldin. Nasılsın Ahmetciğim?
Aleykümselam.
Hayırdır Ahmet? Ne iş?
Kralı bir ziyaret edeyim dedik.
Hep krala gelin be. Nankör, nankör. Kıymet bilmeyen nankör. Oo, sayın dünya şampiyonumuz Tuncay Başaran. Tuncay hayırdır hocam? Hoş geldiniz.
Hoş gördük abi.
Siz hayırdır?
Abi Kral abimizi ziyarete geldik. Bu arada da işte Kadir abiyi de gördük. Abimizi de gördük. Herkese dedik bir selam verelim dedik.
Eyvallah baba.
Özledik.
Allah razı olsun.
Ziyaret edelim dedik.
Allah razı olsun. Şöhretin dağları, tepeleri, dereleri. Corubu açtı, corubu kral abi.
Memleket bizim, adamlar bizim abi yani. Yapacak bir şey yok.
Memleket bizim Allah'ın izniyle. Hocam bu arada tebrik ederim, yine şampiyon oldunuz.
Memleket bizim. Eyvallah.
Şampiyonlar çıkarttınız.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Emeklerinize sağlık.
Allah razı olsun. Amin.
Allah'ım işinizi rast getirsin.
Amin. Amin. Cümlemiz inşallah.
Amin.
Mevlam senin de işin rast getirsin. Meymenet, meymenet.
Amin, amin, amin. Onun da işi rast gelsin.
Kral abim bugün aynı şeye dönmüş. Süt dönmüş neydi?
Kediye.
Yok. Öyle değil de ben demirem. Servet abi siz aynı yaşta olduğunuz için ben karışmıyorum abi.
Pisice, pisice. Kediye, kediye.
Bayburtluca he öyle. Kral abi. Kral abi aklıma geldi. Hemen sana dönüyorum, bekle. Hocam bir isteğiniz arzunuz var mı bizden?
Abi çok teşekkür ediyorum.
Biz PKK'ya yazdık yolladık yavrum.
Allah razı olsun. Videolarınızı da beğeniyoruz. Kral abimizi de çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Devamını diliyoruz inşallah. Tek isteğim Rabbimden dua edin inşallah bize.
İnşallah biz de sizleri takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Devamlı dünya şampiyonları çıkartmanıza devam ke.
Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah Allah razı olsun.
Ahmetciğim senin bir isteğin var mı?
Canınızı sağ olun.
Her zaman bekleriz. Ahmet de bizim çok değerli bir dostumuz. Ha bu arada abi Nene Hatun gemisinden selamlar falan filan takipçiler varmış herhalde. Kral abime özel bir mesajı varmış. Bir bakalım. Kral abi Türkiye'nin Nene Hatun gemisinden selamlar abi.
Kıyı Emniyeti Nene Hatun.
Pardon ben o kadar senin gibi tecrübeli değilim.
Gemisine Bayburt'tan selam var.
Bayburt'tan mı senden mi?
Bayburt'tan işte, biz de Bayburt'ta işte. Salaklık var mısın? Ben neredeyim?
Bir daha söyle abi. Ha sen Bayburt.
Neredeyim ben?
Pardon abi ya bir anda daldım ben ya. Ben de bu huy var kral abi ya. Bir anda başka dünyaya gidip geliyorum. Senin sıfatından nankör. Senin nankörlüğün sıfatından. Say abi say.
Neyi sayarım oğlum, manyak mısın?
Kıyı Emniyeti
Ya kıyı emniyeti Nene Hatun gemisine Bayburt'tan selam var.
gemisinde. Aleykümselam. Kadir abi.
Herkesi seviyoruz.
Bizden de selamlar. Gemi bizim gemimiz. Personel bizim personelimiz. İnşallah bizi de bir gün misafir ederler he Kral abi.
Deniz görünüyor ama denize de selam olsun ya.
Düşünsene Kral abi, düşürsen denize. Balıklara yem olursan. Kral abi.
Oğlum bak, Aziz Ramazan'ın günü yeter de günahtır ya. Ben de insanım ya.
Daha gelmedi Ramazan. Nereden Ramazan?
İnsanım ben de de.
Sen bir meleksin, melek. Kral abi. Kral abi.
Allah'ın başından siktir git ya.
Meymenet.